Merhaba arkadaşlar, ben Alp Gökhan Yanmaz. LETMUD kanalı olarak daha önce stüdyoda bu botlarla ilgili size yüzeysel bazı bilgiler vermiştik. Şimdi bu botları uygulamalı olarak Düzce Topuk Yaylası'nda denemeye geldik. Sağ tarafımda ve sol tarafımda gördüğünüz botlar GODIO marka botlar, V seksen modelleri. Önümde gördüğünüz bot ise GOWI V yüz modeli. Şimdi arkadaşlar bu botlarla alakalı Kerem arkadaşımızı daha detaylı bilgi vermek üzere çağırıyorum.
Merhabalar, ben LETMUD ekibinden Kerem Orhan. Önümüzde şu an üç adet bot var. iki adet GODIO marka, bir adet GOWI marka olmak üzere. Godio'lar V seksen modeli, GOWI V yüz olarak geçiyor. E, bu botların detaylı tanıtımlarına başlayacağız.
Şimdi Kerem, detaylı bir tanıtıma başlamadan önce bu botlarda şöyle bir özellik var diye biliyorum. Bu ikisi genelde Türkiye'de bulunabiliyor, şu ikisi, ama şu botun Türkiye'de iki tane olduğunu biliyorum. Yani bunu anlatırken biraz daha detayına inmeni istiyorum. Ama sırayla şunlardan başlayıp, özellikle Godio'lardan başlayıp ondan sonra Gowi'ye geçersen daha verimli bir şey anlatmış olacağız.
Tabii, e, o zaman V seksen modelinden başlayalım. GODIO V seksen modelinden başlayalım. Ufak ufak detay vere vere gidelim. E, şimdi GODIO V seksen modeli botumuz seksen santim uzunluğa sahip. dört hazneli yem atma, e, kapaklarımız var.
Şimdi GODIO V seksen dediğin modeli ben önce bir istersen şöyle bir, bir pratik olarak göstereyim. GODIO V seksen modelini şöyle gösteriyorum arkadaşlara. Daha sonra yerine koyuyorum ve senden detayları bekliyorum. Şu da kumandası GODIO V seksene ait. Şimdi özellikle bu GODIO V seksende G P S var mı?
GODIO V seksen modeli botumuzda evet G P S mevcut.
Peki ne işe yarıyor bu G P S?
G P S'imizin kullanım amacı, e, botumuzdan konum almak için, yani şöyle avlağımızda yemleme yerini, oltaya attığımız yerleri aynı noktalara tekrar götürebilmek adına G P S'ten konum alabiliyoruz.
Tamam. Peki şöyle bir durum var. Sonar sistemi var mı? Sonar sistemi bu tip botlarda ne için kullanılıyor?
Evet, onu da anlatalım. E, sonar sistemi de mevcut botumuzda. E, botumuzdaki sonar sistemi Godio'nun kendi sonar sistemi mevcut. Yaklaşık sekiz yüz metre menzile kadar gösterebiliyor. Derinlik olarak da ortalama kırk metre derinliğe kadar gösterebiliyor.
Yani şunu mu demek istiyorsun? Buradan bulunduğumuz noktadan sekiz yüz metre açığa kadar botumuzu gönderebiliyoruz.
Tabii ki.
Derinlik olarak ne dedin?
kırk metre.
kırk metreye kadar derinlik olarak suyun altyapısını, Balık popülasyonunu görebiliyoruz bu botta.
Evet, evet, net bir şekilde, yani şöyle kırk metrenin daha fazlasını gösterebilir belki ama çok net olmaz.
Tamam, okey.
Net bir bilgiyi tam veremez. Çünkü bot bir yandan hareket edecek. Zemin taraması çok derin olduğu için bu sefer o sinyali alması zor olacak.
Tamam. Bununla alakalı şöyle daha detaylı bilgileri bence şöyle tek tek anlatmaktansa şey yazmak daha mantıklı olacak. Yani kumandası kaç hertzde çalışır, nedir ne değildir, bunları daha detaylı verebiliriz. Ama ben son olarak şunu sormak istiyorum. Bu botların asıl önemli olan özelliği yemleme.
Kesinlikle.
Bu bottaki yemleme sistemi nasıl çalışıyor ve ne kadar haznesi var? Yani hazne olarak hacimden bahsetmiyorum. Yani kaç hazneli, kaç bölmeli? Bundan böyle bir kısaca bahsedersen, artı son olarak da şunu soruyorum. Bunu da sonuna eklersen sevinirim. Ekipman olarak ne ekipman takılabiliyor bunlara?
Tabii, o zaman şöyle başlayalım. Kumandamızdan başlayalım. Kumandamızı alalım öncelikle.
Evet.
Kumandamızın üzerinde şöyle iki adet joystick mevcut.
Tamam.
Joysticklerin biri klasik ileri geri sağ sol yön tuşumuz.
Evet.
Diğeri de kapaklarımızı kullanmak için, yemleme esnasında kapaklarımızı açıp kapatabilmek için dört adet kapak mevcut. Ayrı ayrı yem yapı atabilmek adına, farklı çeşit yemler koyup farklı şekillerde dökebilmek adına. Ee, bir de bunda şöyle bir detay var. Alan yemleme dediğimiz üstte bir haznesi daha var. Yani bir aparatı daha var.
Yani aksesuar olarak üstüne koyduğumuz bir e, aparat daha var.
Evet, bir aksesuarımız daha var.
Şöyle şu üst tarafına koyuluyor, montajlanıyor.
Evet.
O montaj doğrultusunda içerisine yemler koyuluyor ve uzaktan kumanda yardımıyla belli bir metrajda gittiğimiz noktayı belirlediğimiz noktada buradan o sistemi çalıştırdığımızda o etrafı üç buçuk dört metre genişliğinde bir alanda bütün yemleri serpiştirerek yemleme yapıyor.
Evet. Evet.
Senin söylediğin aksesuar o.
Evet.
Bunlar tabii sıfırdan başlıyor ve işte ekstra, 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 ekstra diye gidiyor diye biliyorum.
Tabii ki ekstraları var. Yani şöyle hazne büyüyebiliyor. Biraz daha küçük bir hazne takabilirsiniz. Av yaptığınız alan geniştir. Daha geniş bir alana yemleme yap- yapmak istiyorsunuzdur. Hani kancayı bıraktığınız nokta haricinde alan yemlemesi yaptığınızda tabii ki de şansınızı arttırmış oluyorsunuz. Öyle de bir durum var.
Tamam.
Botumuzda dört adet hazne mevcut. Ayrı ayrı olmak üzere. Ortada bölmesi var. Bölme sökülüp takılabiliyor. Teke de düşürebilirsiniz. Arkayı da teke düşürebilirsiniz. Yani normalde totalde atmak istediğinizde iki adet hazne ile yemleme yapabiliyorsunuz. Burada kapakları mevcut. Kapakları istediğiniz gibi tek tek de açabilirsiniz. Hepsini birden de açabilirsiniz. Ee, şöyle bir detay verelim. Biz genelde rig takımı attığımız için tek kanca oluyor üstünde. Yani tek kancalı atmak için daha uygun.
Yani şunu mu diyorsun? Bu oltayı, sehpamızın üzerinde olan oltayı Bunun üzerinde kurşun ve kancayı haznelere yerleştirip onların üstüne yem doldurup onunla beraber yemleme alanına gidip kapakları açtığımızda aynı bölgeye hem kurşunumuzu hem yemimizi hem tekli kanca e, olta takımımızı üstüne diğer yemleri de atıyor.
Evet, kesinlikle. Alan yemlememizi yapabiliyoruz.
Alan yemlemesini de yapıyor.
Ya bu baitbot'taki zaten amacımız daha çoğunlukla kancayı düşürdüğümüz noktadaki yemlemeyi yapabilmek.
Yani o alandaki geniş alanı yemleme.
Evet. Evet.
Şimdi bu botlarla alakalı şöyle bir şey var. Biz ekip olarak, LETMUD ekibi olarak iki tane GODIO e, kullanıyoruz. Niye iki tane kullanıyoruz? Bazen avlak alanlarda bir hafta on güne yakın kalıyoruz. Çok fazla seri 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 olta atmamız gerekiyor. O yüzden iki tane kullanıyoruz. Bu bunun özellikleri bundan biraz da bunlardan biraz daha farklı olduğu için bu da ekstra kullandığımız bir ürün. Zaten bu ürün Türkiye'de iki tane var. Birisi bu ürünü getiren kişi de, birisi de bizde. Şöyle iki tane var. Kamera özelliği olarak iki tane var. Bunun Kerem yüzeysel olarak şöyle. Bunda da aynı özellikler var. Yani G P S, sonar
Şimdi kısaca bir karşılaştırma yapalım abi o zaman.
olur.
Ee, bu botumuzda da e, GOWI V yüz modelinde de yine aynı şekilde sonar G P S mevcut. Buna ekstra olarak V seksene ekstra olarak kendi orijinal kamerası var. Botla birlikte gelen orijinal kamerası var ve Türkiye'ye girmiş orijinal kameralı iki adet var. Bir tanesi getiren distribütör arkadaşımızda, bir tanesi de bizde. Onun haricinde V seksene göre bu botumuzda çapa, sanal çapa özelliği mevcut. Gittiğinizde atıyorum yüz elli iki yüz metre uzağa gittiğinizde sanal çapayı aktifleştirip botu orada sabitleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında kamera saldığınızda bot hareket edip sizi yanıltmıyor. Aynı noktada kalabiliyor.
Ha, sen şunu demek istiyorsun yani bundaki sanal çapa özelliğinden dolayı kamera sistemini aşağı bakmak için indirdiğimizde bot orada stable kaldığı için kamera da sürekli hareket edip meradan ayrılmış olmuyor.
Tabii ki.
Yani yemleme yaptığımız meradan ayrılmış olmuyor.
Tabii ki yani o noktadan, yani konum aldığınız noktadan ayrılmıyor.
O zaman bu çok güzel bir özellik. Yani benim bildiğim kadarıyla birçok botta böyle bir özellik yok.
Evet. Yok.
Bu buna özgü bir özellik. O yüzden değerli bir bot diyebiliyorum. Evet, bunlar da çok kaliteli, çok değerli botlar.
Evet.
Ama bu özellik bakımından çok farklı bir, bir takım özelliklere sahip olduğu için kullanım açısından güzel. Peki son bir soru daha soruyorum sana. Ondan sonra bence bunları uygulama olarak yüzdürelim.
Tabii tabii.
Son olarak şunu soruyorum. Bir fiyat skalası geçer misin bana? Aksesuarlı, aksesuarsız.
Şimdi şöyle o zaman fiyat skalasına geçmeden bir detay daha verelim. V seksenimizin menzili, şimdi onu da soracaklardır. V seksenimizin menzili sekiz yüz metre.
Evet.
V yüzün metresi bin metre, yani bir kilometre kadar gidebiliyor.
Bir kilometre mesafeye kadar gidebiliyor.
Sinyal kesmeden gidebiliyor.
Sinyal kesmeden gidebiliyor.
Evet.
Okey. Fiyatlandırma acaba.
E, fiyatlandırmaya da geçelim.
GODIO V seksen fiyatı nedir? Boş haline, aksesuarlı haline.
Fiyatlandırmaya da geçelim. Şimdi normal şartlarda e, GODIO V seksen modeli botumuz distribütör arkadaşımızın internet site fiyatlarında aksesuarsız, aksesuar dediğimizde alan yemleme ekstra satıldığı için alan yemleme ve kamera yok. Kameralar sonradan alındığı için alan yemlemesiz ortalama yüz on beş bin lira civarında bir fiyatı var.
Alan yemleme de ekstra on beş bin lirayla yüz otuz bin lira civarı bir fiyata geliyor.
Tamam.
V yüz modeline gelecek olursak zaten Gowi'de, GOWI V yüzde orijinal kamerayla gelen şu an e, yeni serilerde yok.
Ürün yok.
Ekstra farklı bir marka kamera takıp gönderiyorlar.
Tamam.
E, orijinal kamerayla gelenler de ortalama şu an kamerasız modelleri yüz kırk bin lira bandında, yüz otuz beş yüz kırk bin lira bandında. Orijinal kamerayla da tahminimce yine bir yüz yetmiş bin lira civarına gelecektir.
Yani şöyle yüz otuz, yüz otuz, iki yüz altmış, yüz yetmiş daha dediğimiz zaman, yani şöyle bir şey so- sormak istiyorum. Aslında işin doğrusu şu. yüz otuz bin lira bir bot. Gerçekten ciddi bir rakam ama biliyorum ki bizim hobi taşlarımız balık avcılığı esnasında hiçbir şeyden kaçınmazlar. Yani biz bu işi seviyoruz. Ee, birçok şeyde e, en iyisini kullanmaya çalışıyoruz. Benim gibi birçok insan da düşünüyor. Bu bottan veya bunun türevlerinden alan çok insan var. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu bota yüz otuz bin lira vermeye veya bu bota yüz yetmiş bin lira vermeye değer mi? Sen bir balık sevdalısı olarak değer mi değmez mi?
Şimdi şöyle değer diyeceğim ben abi. Şimdi birçok farklı markanın bait botunu kullandık.
Evet.
Bunu sen de biliyorsun abi. Marka vermeyelim. Bir önceki botumdan mesela pay biçelim. Benim bir önceki kullandığım bot da ortalama doksan beş bin lira civarıydı. Ama benim muzdarip olduğum konu şarj konusuydu. Çünkü biz uzun avlar yapıyoruz. Sürekli şarja tak, sök, şarja tak, sök olmuyor. Ee, ama V seksende şarj olayı, V yüzde şarj olayı muhteşem.
Hı hı. Ama şöyle bir ayrım yapalım. O botu da biliyorum ben. Çok güzel bir bot. Çok keyifli bir bot.
Evet.
Güçlü bir bot. Dalgada çok iyi hareket eden. Bunların özellikleri şöyle. Şimdi biz bugün e, çok durgun bir sudayız ama gerçekten bazen çok dalgalı göl ve rüzgarlı göl oluyor. O zaman yine bu botları kullanmak durumundayız. Dalgada bu botların büyük ve iyi e, hareket etmesi gerekiyor. Ama dalgaya ve rüzgara dayanması gerekiyor. O botun özelliği benim bildiğim kadarıyla gerçekten hani dalgaya şeye dayanabiliyor. Senin açından biz çok fazla botu kullandığımız için bize şarjı daha az gidiyor diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Ee, yoksa bu botlarla o bot arasında bana sorarsan kullanım açısından da şey açısından da bir fark olduğunu düşünmüyorum.
Yok.
Sadece biz çok fazla atış yaptığımız için normal şartlarda bizim kadar çok atış yapmayan insan için ideal bir bot.
İdeal, evet, ideal.
Güzel bir bot. Gerekiyorsa yedek planlanıp çok çok uzun süre kullanılabilecek bot. Ama biz bunu günde belki on sefer, yirmi sefer atıyoruz.
Ama
Evet, şimdi botumuzu suya indiriyoruz. Burada size botu indirmeden önce söylememiz gereken bir şey var. Dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Botu çalıştırmadan önce kumandayla bot arasında şöyle bir senkronizasyon var. Önce botu açıyoruz, sonra kumandayı açıyoruz. Kapatırken de önce botu kapatıyoruz, sonra kumandayı kapatıyoruz. Şu anda botu açtım.
Evet Kerem, sendeyiz. Bir deneme yaparsan pervanelerle ilgili.
Evet abi, hemen şu an kumandamızı açıyoruz. Sinyalimiz gelmeye başladı. Bot kendini taradı. G P S'leri buldu. on dört tane şu an uydudan sinyal alıyor. Botumuzun şarjı, kumandamızın şarjı, metrajımız, su sıcaklığımız şu an dışarıda gerçi suda, suyun içinde değil. Konum aldıktan sonra başlayacak. Koyabiliriz abi.
Tamam, pervanelerimiz çalıştı.
Tabii pervanelerimiz çalışıyor.
Şu şekilde dikkat ederek.
Şimdi arkadaşlar botunuzu konum alıp kaç metre gittiğinizi görmek istiyorsanız öncelikle buradan ev konumu almanız gerekiyor. Buradaki konum tuşundan, burada gösterecektir arkadaşlar. Buradaki konum tuşundan bastığınızda buradan başlangıç noktası seçiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Buradan geri tekrar çıkıyorsunuz. Şu an e, evle gittiğimiz, yani başlattığımız noktayla gittiğimiz noktaya tekrar geri dönebilecek. Şöyle ufak gidelim. Burada bu arada botumuzun hız sabitlemesi var. Şurada. Hız sabitleyiciye bastığımızda burada cruise kontrol, hız başlangıcı devrede diyor. Ee, siz hiçbir şekilde müdahale etmeden, yani sadece sağa sol yaparak botu ileriye götürebiliyorsunuz. Şu an yedi nokta iki metre derinlik varmış. yirmi iki derece su sıcaklığı var ve yirmi iki yirmi üç metre uzaklaşmışız aldığımız başlangıç noktasından. Burada tabii balıklarımız da gözüküyor. Balıkların kaç metrede gözüktüğü, e, ne kadar derinlikte olduklarını hepsini görebiliyoruz. Şöyle botumuzu durduralım.
Kerem, sana bu arada bir şey sorabilir miyim? E, araya girerek, niye araya girdim?
Tabii ki.
E, balıklarımızı görebiliyoruz dedin ya. Bu botta balıkların ölçülerini ayarlama, yani gördüğümüz balıkları küçük balıklar, büyük balıklar diye e, ayırt etme özelliği var.
Var abi. Şöyle beş kademe fiş ayarı var, yani balık ayarı var. Orada büyük, küçük veya tüm balıklar diye seçebiliyoruz. Biz genelde en büyükte kullanıyoruz.
Tamam.
En büyük balık ortalaması da yaklaşık üç kilo ve üzeri.
Ha, üç kilo ve üzeri balık.
Yani üç kilo ve üzeri balıkları gösteriyor. E, şu an zaten sonarımız, yani kumandamız e, yaklaşık, yani en büyük balığın bir altına ayarlı. Yaklaşık yani iki kilo üstündeki balıkları gösteriyor şu an suda.
Tamam. Peki şu anda home tuşunu mu göstereceksin bize?
Evet, şu an mesela gittik. E, yaklaşık bir elli metre konumumuzdan ilerideyiz. E, ne yapacağız? Yemlemelerimizi yaptık. Kapaklarımızı buradan açıyoruz. Kapak joystick'imiz bu. Aşağı dedik, açtı. Yukarı dedik, orta kapakları açtı.
Kapakları açtığın zaman anladığım kadarıyla hangi kapağın açıldığını gösteren bir ışık sistemi var üzerinde.
Tabii var. Evet, arkadan sinyal veriyor bize açtım diye.
Orada da. Evet.
E, kapaklarımızı açtık. İşimiz bitti. Buradan eve dön, yani e, eve dön tuşumuz var. Eve dön tuşumuza bastıktan sonra Return diyor. Geri dönüş başladı diyor ve bot geri gelmeye başlıyor.
Ha, şu anda kumandada sen hiçbir şey ellemiyorsun.
Yok, kumandada hiçbir şekilde oynama yok.
Kumanda kendi kendine, bot kendi kendine ilk aldığın konuma, yani home tuşu, ev tuşu dediğimiz noktaya kendini getiriyor.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Ve botumuzda şöyle güzel bir detay var. Botumuzun sapması çok düşük, yani minimum seviyelerde. Yani her zaman aynı noktaya belki bir santim, iki santim mesafeyle duruyor.
Peki şöyle bir şey var. Şimdi sen bir santim iki santim diyorsun ama bu anladığım kadarıyla uydudan bir şey alıyor.
Tabii ki.
Yani uydudan aldığı için böyle. Yoksa burada şimdi G P S ile alakalı sonuçta burada baz istasyonları yoktur bildiğim kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki.
Baz istasyonlarından almıyor. Direkt uydudan, uydudan aldığı için çok daha net bir şekilde ilk durduğu pozisyona geliyor.
Uydudan alıyor, evet.
Ha, bu dediğin gibi sapma yapmıyordur büyük bir ihtimalle.
Zaten kumandamızın üzerinde botu aktifleştirdiğimizde e, önce botu sonra kumandayı dememizdeki sebepten bir tanesi bu. Şöyle, e, evet.
Şu anda geldi zaten. Sen tekrardan oynatıp benim yanıma doğru getiriyorsun anladığım kadarıyla. Evet.
Bu home tuşunu kullandığınız vakit e, ileriye gittiğiniz noktadan sonra aynı güzergahta mı geri geliyor yoksa en yakın şeyden mi geliyor?
Yok, kendi
Aynı güzergahtan, yani şöyle aynı güzergah derken eve eve en yakın noktadan gelir.
tam aynısında değil ama
Zaten senin götürdüğün nokta, yani home ev aldığın nokta, tabii ki home aldığın nokta ile gittiğin nokta arası düz bir mesafe olduğu için genelde aynı noktadan geri geliyor.
açık alanda yapıyoruz zaten bunu. Açık alan suda. Tamam Kerem, son olarak şöyle bir şey istiyorum senden arkadaşım. Bir tık gücünü göstermek amaçlı. Bir hızlı bir şekilde gidebilir misin mesafe?
Şu an şu an botumuz en kısık ayarda.
Tamam.
En kısık ayarda. Kumandamızın üzerinde hız ayarımız var.
Bir en kısık ayakta biraz git, sonra geri gelip ondan sonra
Tabii. Bu şu an botumuzun en kısık ayarı.
tamam. Biraz hızlandır hemen.
Şöyle duralım. Hızını açalım. Şurada bir hız ayarımız var. Bu da botumuzun hızlı ayarı. Buradan ayarı açtığınız zaman bot şu an kapasitesinin, yani şöyle torkunu veriyor. Yani tabiri caizse.
Hmm.
Ama en düşük ayarda bile çok güzel bir şekilde hızlanıyor.
Ya zaten şöyle bir şey var. Bu botun hızlı gitmesinden ziyade gerçekten güçlü bot olması.
Evet, güçlü.
Yani ben bunun internette yurt dışında çekilmiş bir videosunu biliyorum. Ee, arkadaşlar bu botun e, yurt dışında bir videosunu gördüm. O videoda da şöyle bir şey var. Ee, şişme botun üstüne üç kişi binmiş ve önde sadece bu bot çekiyor. Yani ne demek? Bu botun torku çok yüksek demek. Niye torka ihtiyaç duyuyoruz böyle bir botta? Üzerinde ciddi manada yem var, kurşun var. Misinemizi e, üç yüz dört yüz metreye kadar çekiyor. O yüzden güçlü olması rüzgarlı ve dalgalı havalarda bizim için çok önemli. Yoksa normal zamanlarda böyle bir çok durgun bir zamanda her bot gider. Ama asıl dalgalı bir zamanda bu bot bizim çok işimize yarıyor. Ee, gerçekten görevini yerine getiriyor diye düşünüyorum Kerem.
Kesinlikle.
Bahsettiğimiz bir konuya daha değinelim. Konum alıp kendi otomatik konuma tekrar gitmesinden bahsetmiştik. Burada dediğim gibi demin ev tuşundan konum almıştık. Yani evimizin konumunu almıştık. Aynı tuşa tekrar basıyoruz. Botumuz yaklaşık elli metre uzaklıkta. Burada konum noktalarını görüyorsunuz. Bu tabi yaklaşık kırka yakın var. Burada atıyorum birinci nokta diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Şu an botumuzun olduğu nokta birinci konuma kaydedildi. Botumuzu çağıralım geri. Return dedik. Sonarımızı açalım. Botumuz geliyor şu anda geri. Işıklarımızı da açalım. Şöyle. Çok güzel de bir aydınlatma sistemine sahip ayrıca botumuz. Botumuzu tekrar dediğim gibi şimdi demin birinci konumdan yer almıştık. Yani bir e, konum almıştık. Şimdi e, botumuzu tekrar aynı konuma gönderebilmek için nasıl göndereceğimizi de gösterelim. Burada tekrar konum aldığımız konum tuşuna basıyoruz. Burada zaten birinci noktadan almıştık. Birinci noktaya basıyoruz. Burada soruyor, diyor ki otomatik mi gideyim, kapakları açıp da mı geri geleyim, yoksa sadece gideyim mi, bekleyeyim mi daha sonra orada diyor. Biz tabii git diyoruz. Burada şimdi konum aldığımız noktaya ne kadar mesafe kaldığı, ne kadar uzaklıktayız, ne kadar yaklaşmaya başladık hepsini gösterecek. Ve botumuz zaten aynı konuma gitmeye başladı. Dediğim gibi bota buradan komutu verirken e, gidip konum noktasında git emri verdiğimizde kapaklarını aç, yemleri bırak, daha sonra geri gel de diyebiliyoruz. Yani bizim buradan tekrar joystick'e bas-, basıp yemi atayım, bekleyeyim, attı mı atmadı mı dememize gerek kalmıyor. Şu an mesela ula-, şey verdi bize, uyarı verdi, ulaştım dedi, ulaştım dedi ve durdu. Kapaklarımızı biz manuel açacağız şu an. Biz otomatik aç demedik. Buradan dört tarafa çevirip kapakları açtık. Daha sonrasında işimiz bitti. Botu arkadaki tuşumuzla e, şuradan geri diyelim. Çıktık. Bastık. Geri dönüşü başlattık ve botumuz şu an yemlerimizi bıraktı, kancamızı bıraktı. Ev konumuna tekrar geri geliyor.